Yengeç Burcu'nda bir yeniay gerçekleşecek ve biz bu yeni ayda yazın ve Eylül'e kadarki bereketinizle ilgili size kısa bir ritüel vereceğim. Bir adet de bambu olabilir. Ben genelde beş adet bambu kullanıyorum. Ben mesela pembe demişim ki iş arıyorsunuz ya da ev anahtarı istiyorsanız, huzurlu bir evlilik istiyorum diyorsanız, para konusunda çok şanssızım ve çok kısmetsizim, elimi neye atsam param bile eriyor diyorsanız, şifa bulmak istiyorum diyorsanız ve hastalıklardan korkuyorsanız, bunları geceden bir güzel yapıyorum. Yani yeniay günü mutlaka yapmamız lazım. Birazcık kına, bir adet şeker, biraz da tuz ve içine, sevgili takipçilerim nasılsınız diyorum ve Yengeç Burcu'nda bir yeniay gerçekleşecek ve biz bu yeni ayda yazın ve Eylül'e kadarki bereketinizle ilgili size kısa bir ritüel vereceğim. Bu benim kalbimden geldi. Siz de yapmak isterseniz ve en sevdiğimdir e, e, ritüellerden biri ve birçok insana da bu birebir seanslarımda yaptığım noktada herkes evini, ocağını, bereketini ve doğru enerjiyle birlikte çalışıldığında da üzerimizdeki kaygılar, korkular, enerjilerin tam anlamıyla hayatımızdan gittiğini sunar. Ne diyoruz şimdi? Bize bir adet de sevgili takipçilerim, bir adet de bambu olabilir. Ben genelde beş adet bambu kullanıyorum. Bazen yedi adet. Evimde bir adet ama ofisimde beş adet var. Ee, ve bunlara güzel notlar. Yani siz, ben mesela pembe demişim ki yeni aşk istiyorum ve eski ilişkim beni çok yıprattı ve huzurlu bir ilişki istiyorum dediğimde bunu hemen alıyoruz. Bambunuzun bu bölmesini hafif bir şekilde bırakıyoruz. Yeni bir e, iş arıyorsunuz ya da ev anahtarı istiyorsanız farklı bir yerine koyarak dileğimizi. Yani hazırladığınız tüm dileklerde mesela ben çocuk istiyorum, çocuk tedavisi istiyorum. Örnek veriyorum, iş, kariyer, iş kurmak istiyorum, kariyerimde daha büyük noktalara erişmek istiyorum. Örnek veriyorum, ben hiç evlenmedim ve çok kötü bir evlilik yaptım, huzurlu bir evlilik istiyorum diyorsanız ve para konusunda çok şanssızım ve çok kısmetsizim, elimi neye atsam param bile eriyor diyorsanız ve aynı şekilde sağlıklı bir yaşam ve aile büyüklerimizin genetik yapımızda sağlık krizleri oluyor, bunlarla ilgili şifa bulmak istiyorum diyorsanız ve hastalıklardan korkuyorsanız, hastalanmaktan korkuyorsanız, bilinçaltınızla ilgili tüm evrelerimizi biz ben bu şekilde bambumun içine koyuyorum hepsini ve diyorum ki Ayetel Kürsü, Nas, Felak ve Karınca Duası, Amener Resul okuyarak bunları geceden bir güzel yapıyorum. Yani yeni ay günü mutlaka yapmamız lazım. Ee, inandığınız, mesela aile büyüğünüz vefat etmiş olabilir, sevdiğiniz bir dostunuz vefat etmiş olabilir. O gün ilk önce o mezarı ya da inandığınız bir kabirde dua edip şükür namazı ya da inancınız neyse ona göre hareket ettiğinizde ve akşam bu bambulara yazılarımızı ve niyetlerimizi, dualarımızı okuduktan sonra bir tutam kahve, çok az, birazcık kına, bir adet şeker, biraz da tuz ve içine e, mümkün olduğu kadar, ben çok seviyorum taş. Hani kırklanırken çocuklarımıza taş koyardık, taş gibi hayatları olsun derdik ya, sağlık, sıhhat. Biraz da taş koyuyoruz. Ve evinizde küçük bir altın, yani kolyeniz olabilir, yüzüğünüz olabilir, fark etmiyor. Bunları bir karışım yapacağız. Ve bu karışımı yaptıktan sonra e, taşınızı kınayla kurutup saksınız ya da evin bir köşesinde bir sene boyunca kalacak şekilde, çünkü bu kına evdeki tüm kötü enerjiyi evinizin enerjisini alacak. Diğerini de bir güzel karıştırdık, muhteşem ve mutlaka Yasin okuyoruz ki e, ve mutlaka iki adet de karınca duası okuyoruz. Ve bunu bir güzel böyle e, avucumuza sürecek şekilde kıvama getiriyoruz. Efendim bu kıvama geldiğinde içine de küçük bir altın koyarak en az bir dört saat kalarak avucumuzda kınalarımızı yapacağız. Ve ben de kınamı yapacağım. Herkes kınasını Instagram E A Akkaya Official sayfama yollayacaksınız. Aynı şekilde de YouTube kanalıma ben yaptım diyerek yazalım. Büyük bir etkileşim ve Allah ne istiyorsanız size o kadar güzellikle sunacak ki. Çünkü nedir? Sizin istedikleriniz, sizin duanız, sizin arzunuzdur. O duada siz de eşlik ettiğinizde dua kapıları açık olacak ve siz de duanızı Allah katında gerçekleştireceksiniz. Ben diyorum ki siz buna bir zaman verin ve bu zaman evreniz altı ay olsun. Ben genelde bir sene veriyorum. Siz altı ay boyunca duanızı yapmaya devam ettiğinizde, bambularınıza da güzel baktığınız sürece Allah size her zaman güzellik katar. Bir de sokak canlısına kınanızı yıkadıktan sonra hayır yaptığınızda da yer ve gök size şifayla iyileştirir. İyi seyirler, hoşça kalın.